Tarafına geçelim.
Tamam.
Belki vardır orada bir şey.
Zaten drop'ta yol.
Solda arabam geliyor. Araba geliyor.
Tamam. Devam et. Lan. Devam et, devam et. Birini sen aldın değil mi?
Aynen.
Güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım. Umarım bol kill alırız ve bunu winle taçlandırabiliriz. Şimdiden size keyifli seyirler dilerim. İyi olan kazansın. Gelen giden var mı kankam? Sen ona bir bak istersen. Şu an ben de bakıyorum da. En azından yakınımıza inen var mı? Silah bulursak rushlarız direkt.
Paraşüt iki kişi bir ekip var.
Aşağı düşmemen için ayrılabilirsin.
İki kişi gördüm.
Hemen silah bulmaya oyna. Ha, gir hangara kankam. Adamların ne tarafa indiğini gördün mü?
Ön taraf değil.
Marked a location.
Ev tarafına mı?
Önümüzde bir yerde olmalı.
Tamam. Burada U M P var.
I got supplies.
Yok. Değil mi? D P var.
Tamam, güzel. İkinci silah olarak bizon alabilirsin.
I got supplies.
Hiç gerek yok. Karşıda.
İşaret.
Watch out.
Tamam, sekiz x'im var, bir dakika. Yukarı.
Tamam. Zıpladı.
Watch out.
Göremedim ki.
Aşağı indi.
Hmm, geliyorum. Yukarıdan geleyim değil mi?
Önüm, önümde.
Bir dakika kankam, biraz bekle. Bir on on beş saniye.
Tamam.
Ha, sağımda adam var.
Marked a location.
Alırsın. Biri şurada.
Ba
Enemies ahead!
Aldım bunu. Geliyorum. Bekle kanka. Ölmedi değil mi daha?
bay diğer öldü. Bendeki öldü bayılttım.
Ha, bendeki, bendeki de öldü o zaman, takım arkadaşıydı bunlar.
Tamam.
Ben de ölmedi sandım. İyi yaşa.
Fişek var.
Hapşurduysan.
Kar doksan sekiz aldım.
O güzel.
Arkada bir sekiz x vardı ya. Onu almadık ekstra.
Bende de şu an mini sekiz x var da istersen verebilirim sekiz x'i.
Yok, bende de var.
Tamam güzel. Yanaklık aldım senin için, kullanırsan.
Uzun şarjör, uzun şarjör veririm e, miniye.
Alırım. Çıkalım mı hemen buradan? Zaten üç, üç kilometre uzağa vermiş şeyi.
Hemen hemen çıkalım.
Yakıt aldım.
Ben de aldım.
Araca gel kanka.
Biliyorum.
İki tane yakıt var bende.
Diyorum.
Teşekkürler. Kapı açıldı.
Adam.
Nerede?
Watch out!
İkisini aldın mı?
Evet. Süper. Tamam.
Gidelim kanka. Ya, ya ben basardım.
Ben yakıtı basıyorum. Tamam bas.
İki tane var. Sen bana verirsin, tekrar basarım ben onu.
Olur.
Gez bakalım şurada bir ses kasayım.
Devam.
Kar doksan sekiz verim. E, Muhsin'i bana ver.
Yok yok. Sıkıntı yok kanka. Sen oyna. Serbest. Önceden köprü falan tutarlardı. Şimdi hiç hiçbir şey yok abi ya. Ne Pochinki ne köprü. Gir kanka Pochinki'ye doğru. Belki bir iki kişi buluruz. Drop ve fişek görürsek direkt yapışalım.
Tamam.
Yakıtı da fulluyorum.
Şu araca geçebiliriz. Bir kişiydi.
Fullledim ama sen bilirsin. Ama o ses çok çok ses yapıyor ya.
Evet.
Sen bilirsin.
Evet evet doğru. Aynen.
Kasıyor bende. Hemen arkamızda uçak var. Kapı bug'dan dolayı açıldı. Burası da öyle galiba. üç tane kapı açıldı ya bug'dan. Devam etsene bir. Sağ sol tarafa doğru.
Sağda bir araç var ileride.
Tokyo'ya bakalım. Bakayım. Drop attı mı? Aa, şuraya şuraya. Az önce görür gibi oldum da emin değildim ya. Güzel. Gir buradan. Gir buradan.
Duruyorum.
Aynen. Ben sağla giriyorum. İkinci katta kanka. Önümdeki evde. Burada. Bombalayalım, bekle.
Evet.
Tamam, bekle. Baygını elleme kanka. Yem olarak kullanalım. Bomba geldi.
Attım.
Fişeği sen mi attın, o mu attı?
Yok, ben yere sıktım ya.
He?
Bir şey ben sıktım. Direkt yere sıktım.
Tamam.
Keklik işimiz yok.
Aynen aynen.
Hazırım ben.
Yakıt aldım.
Çıkabiliriz.
<laughs> İyi, buradan iki kill toparladık. Çıkalım. dört x verebilirim.
Var bende.
Atıyorum.
Tamam.
Daha iki dakikamız var. Tokyo'ya bak kanka. Gir sola. Tamam. Sukulun çatı temiz. Sağda drop var. Yakın.
Enemies ahead!
Gölcük tarafına geçelim.
Tamam.
Belki vardır orada bir şey.
Zaten dropta yok.
Solda arabam geliyor. Araba geliyor.
Tamam. Devam et. Lan. Devam et, devam et. Birini sen aldın değil mi?
Aynen.
Güzel. Adrenalin var alırsan. Aldım ya da basayım hemen.
Onların aracı ha, bitmiş ondan.
Güzel. Az önce buraya drop düştü. Biraz ileriye.
Sen geç, ben yakıt basıyorum.
Tamam.
Bastım, alabilirim.
Sence Georgopol mu şey mi? Şuraya baksana, burada adam var gibi sanki.
Ee,
Enemies ahead!
Buradan bir kafayı alalım.
Araç gördüm de.
Hem rush yapalım. Kafayı
Var mı adam? Sanki orada Aa, adam varmış.
çatı
Desene var diye.
dedim. Ee, var dedim, çatıdaydım.
Vallahi ben görmedim ya. Sadece şeyi gördüm de.
Ya çok vurdu. Kafa vurduk. Ben ya basarız onu.
Dur. Yiyecek gibi görünüyor kanka, görünüyor. Yedi benden.
Tamam.
İki tane vurdum ha. Bas kanka. Zikzak gitsene. Şu an gerçi canım yok da neyse, bak sıkıntı yok.
Bomba salla. Tamam.
Helal lan.
<clears throat> Mermimi kapat.
<laughs>
Çok seri çıkalım.
Aynen. Oğlum benden fazla kill'in var herhalde ha.
Hepsi olsa.
Hadi gidelim.
Yok, altı yapmışım ha.
Ben de altı.
Geliyorum.
Sür kanka. Muhsin almıyor ya kelleyi.
İşte kar, kar vereyim dedim ama
Adama iki tane vurdum ha. Yo yo oyna sen ya. Adam var. Bekle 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 bekle.
adam önümde.
Sağ tarafta. Önden ben gidebilir miyim?
Tamam. Direkt sağla bak.
Bekle.
Ah,
Aa sen sen ne sana mı yazdı? Hiç fark etmedim.
bana yazdı.
Lan ben bunu diğer sandım. Neyse dur bakalım. Ha, yukarıda kanka, bana bıraksana.
Arabam
Yukarıda yukarıda.
tamam, arabam yok herhalde. Araçı geliyor.
Öldü diye bıraktıydım da ölmemiş.
Gelsin. Gelsin.
Kompansatörüme kavuştum sonunda. Çıkalım kanka, bunların aracını alalım.
Aynen.
yedi kilo oldu. Aracı böyle görünür yere koymak <laughs> sıkıntı işte böyle. Ee, sence o hospital tarafında birileri olabilir mi?
Oyunu şuraya vereyim.
O tarafa bakmadık çünkü. Şu aşağıya in. Ee, evlerin oradan geçelim. Hem evlere de bakmış oluruz.
Tamam.
Son altı kişi kaldı.
Açık alanda birini de görebiliriz bak böyle. Araçsız devam eden olabilir.
Aynen.
Şu an ben bakıyorum dürbünle açık alana.
Daha verdi ya.
Şu sol tarafta drop var. Oraya gele gelirler illaki. Yukarıdan bakabilirler kanka. Drop boş ver şu an ha.
Aynen. Alanı daha verdi. Biz daha çıkalım.
Aynen. Ne kadar çok aynen kelimesini kullandık. Grozalı biri var.
Nerede, nerede savaşıyor bu adam ya?
Ama aynen nerede savaşıyorlar bilmiyorum ki ya. Kanka bence hospital tarafı olabilir mi ya? O tarafa hiç bakmadık çünkü.
Gidelim oraya.
İstersen buradan aşağı salın.
Sağda.
Ney?
Aşağıda hemen.
Watch out!
Göremedim. Aa tamam.
Marked a location.
Tamam ben de. Ben de. Tamam biliyorum biliyorum.
Altımızda yanlış görmediysem.
Dur dur sesini duydum ben. Sadece emin olmak istedim ya. Zaten alan daraldı. <laughs> Birbirlerini ölemeyeceğine göre. Ya onlar bizi öldürecek ya biz onları. Ama önce bulmamız gerekiyor işte. Şu an üç kişi var. Tamam. Alanı yine ortalayalım.
Çok garip ya. Galiba drop'un orada ya. Olmayabilir ama.
Drop ne taraftaydı şu an? Hı, şu aşağı taraf. Gel gel gidelim. Aşağı baktım ben yeterince de. Yoktu. Georgopol tarafına hiç bakmadık mesela.
Ama hiç ses vermediler.
Hmm. Karşımızda Araplar var kanka. Grozalı olanlar galiba. Dikkat et de. <laughs> Onlara şu Türk'ün gücünü gösterelim. Tamam dur burada.
Şöyle ağaç arkalarına, kaya diplerine falan bak bakalım bir. Yatan sürünen birileri var mı? Aha tamam. Bana sıkıyor, bana sıkıyor, süper.
Aha.
Yerini öğrendin mi?
Araçları var mı? Alan mı?
Yerini öğrendin mi?
Hayır ama kaya arkası olabilir.
Tamam, seksen tarafı zaten. Bu beni gördüğüne göre. Neyse onları alana sokmayalım. Dur ya. Onlar zaten bu tarafa gelecekler. Bizim aracımız var mı? Var. Kaya arkası galiba ya.
Şuradan da biri sıkıyor sanki.
Şu an on bir saniyeleri var kanka.
Aynen.
Araçları yoksa şey yaparız. Nerede nerede işaret et.
Şuradaydı. Bu tekmiş o zaman.
Öldü mü o?
Bu direkt öldü gitti ya.
Kanka gir alana.
Şimdi felç ettim ya.
Yo yo gir alana. Sıkıntı yok kankam, gel. Aracı alayım mı? Şimdi açık alanda kalmayalım. Gel benimle.
Tamam.
Git sen devam et. Veriyorum şeyi.
Tamam.
Al. Bir coverlı bir yer al kanka.
Şimdi iki, şimdi iki iki kaldık.
Aynen. O dediğim Araplar ya bunlar.
Şu eve bakalım mı şöyle kenardan?
Tamam. Burada dur bence.
Buradalar. Evdeler, evdeler, evdeler.
Mavi mi?
Hı hı.
Dur yan yana durmayalım da bomba yemeyelim.
Bom bomba atsam bile gider yani bak.
Tamam. Yok yok hiç elleme. Şu an biz sınırdayız ve onlar alan dışı. Ha, gördüm gördüm.
Aa, evet şu sol solda.
Gördüm şurada şeyde. Bana bıraksana kanka. Oynayayım şunlarla biraz.
Tamam. Tamam.
Mermi harcayayım biraz. Sen korkut kanka onları. Şöyle şu aracı biraz geri çekeyim de. Rushlama ha, tamam mı?
Yok.
Dur yok.
Geliyor sağda.
Tamam bana bırak. Bana bırak. Al lan beni. Tut lan beni. Alan ölecek. Bırak bırak bırak. Vur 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 vur. Alırsın. Alırsın. Süpersin.
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity.